Sevgili yükselen koçlar, Aralık 2022'yi konuşuyoruz. Son ayı 2023'e geçmeden önce bakalım seneyi kapatırken nasıl bir gündem sizi bekliyor olacak. Yay zamanı, yani çok yoğun bir 9. ev teması var. Orada belki yurt dışı teması, üniversite teması, felsefeler. Çünkü hem Güneş, hem Venüs, hem Merkür orada. Dolayısıyla hayatınızda yurt dışı temasının, eğitim temasının, uzaklarla alakalı temaların çok yoğun olduğu, belki çok meşgulsünüz bu konularla alakalı ya da belki eşin akrabasıyla alakalı konular gündeminizde olabilir. Felsefeleriniz, inançlarınız değişiyor, dönüşüyor. O konularda bayağı bir düşündüğünüz bir zaman dilimi. Ama orada 7 Aralık'ta Merkür'ün Oğlak Burcu'na geçişiyle artık odağınız biraz kariyer odaklı olacak. Daha kariyer düşünmek, daha toplumun önünde konuşmak, belki danışmanlık yapmak, belki çok meşgul olmak, iki iş sahibi birden olmak ve Merkür Oğlak Burcu'nda tabii ki çok daha sistematik, çok daha planlı bir enerjiyi anlatıyor. Demek ki orada meslekle, kariyerle alakalı daha düşündüğünüz bir zaman dilimi var. Ve unutmayın ki 8 Aralık'ta da bir dolunay var İkizler Burcu'nda. Bu sizin 3. evle 9. ev arasında, yani hem eğitim hattı dediğimiz bir alanda, hem yolculuklar alanında, hem de yakın akrabalarla uzaklar, eşin akrabalarıyla alakalı konularda bir hasat, bir sonuç alacaksınız. Tabii gündeminiz her neyse, hayatınızdaki temalar neyse ona göre şekillenecek. Burada bu dolunayda özellikle trafikte ne olur dikkatli olun. Çünkü Mars hem 3. evinizde hem retroda ikizlerde, bu uzun süre devam edecek. Belki yakın çevrenizde agresyonlar, iletişimlerde hatalar olabilir. Hani iletişim diliniz çok kolay akmıyor olabilir. Ne olur kısa yolculuklarda, trafikte özellikle hızlı araba kullanma enerjisine karşı dikkatli olun, temkinli olun. Hani çok kimseyle böyle sataşmayın trafikte, nacizane tavsiyem. Ve orada Ay Mars kavuşumu var. Demek ki bu dolunayda biraz tepkisel, kaprisli gündemler, öyle özellikle kadınlarla alakalı konularda bazı mücadeleler, bazı agresyonlar olabilir yakın çevrenizle alakalı. Ama tabii bu dolunayda bir hasat alacaksınız. Belki eğitimle alakalı bir konuda bir tamamlanma, bir karar alacaksınız. Belki yakın çevrenizle alakalı ya da seyahatlerle alakalı bazı dönüşümler, bazı bir şeyler görünür olacak. Orada özellikle Mars'ın tabii Güneş'le de bir karşıtlığı var. Sabırsız hareketlere, heyecanlı, dürtüsel hareketlere de ne olur dikkatli olun, temkinli olun diyorum. 10 Aralık'ta da Venüs Oğlak Burcu'na geçince artık gökyüzünde toprak enerjisi çoğalmaya başlıyor. Ve Venüs 10. evinize geleceği için Orada tabii meslek kariyerle alakalı güzel konular, hani daha belki toplumun önündeki imajınızla alakalı, belki evlilik, belki annelik ya da annenizin hayatıyla alakalı konularda güzel gelişmeler olacak. Çünkü Venüs Oğlak'ta hani çok güzel çalışmayan bir enerji de olsa nihayetinde bir Venüs'ten bahsediyoruz. Orada biraz daha huzur, uyum verebilir. Hani daha ciddi, daha sorumluluk sahibi bir enerji. Belki kariyerinize ciddi ciddi daha sorumluluk sahibi olmak, daha saygın olmakla alakalı düşüneceksiniz. Toplumun önünüzdeki imajınızla alakalı. Çünkü 10. ev haritanın tepe noktasıdır ve bir insanın gelebileceği en tepe noktayı gösterir. Aynı zamanda toplumdan geri bildirim aldığınız alanı da gösterir. Burası statü, toplumun önündeki alan, işte evli olmak, bekar olmak, ayrılmış olmak, aynı zamanda annelik temalarını ve kariyer temalarını gösterir. Demek ki buradaki Venüs size ciddi ciddi bazı sorumluluklar, bazı planlar yapma konusunda detaylar verecek diye düşünüyorum. Orada belki daha sanat konuları, daha romantik konular, ilişkilerde belki kariyer odaklı ama bir taraftan da romantik hani iş konusunda belki romantik konular devreye girebilir. Ama orada gerçekçi ve başarılı olmakla alakalı konular. Yalnız orada tabii başarılı olmakla değerli olmayı hani aynı kefeye koymak, hani ne kadar statü sahibiysem, ne kadar saygınsam o kadar değerliyim enerjileri devrede olabilir. Ne olur o konulara dikkatli olun. Kendinizi de çok hırpalamayın derim. 20 Aralık'ta da Jüpiter Koç burcuna geliyor. Birinci evinize gelen Jüpiter'le beraber biraz kendinizi daha iyi hissedebilirsiniz. Daha hani cesaretli hissedebilirsiniz ama kiloya dikkat edin. Ve 17 Mayıs'a kadar Jüpiter Koç burcunda devam edecek. Orada kendinize daha genişleme fırsatları ama tabii birinci evinize gelen Jüpiter bedenen de genişleme verebilir. Ne olur iştahınıza dikkatli davranın derim. 22 Aralık'ta da Güneş Oğlak Burcu'na geliyor. Artık 10. evinize gelen Güneş'le beraber çok yoğun toprak enerjisi, kariyer sahibi olmak, toplumun önündeki imajınız, saygın olmak, statü sahibi olmak, İşte dediğim gibi belki evlilik teması, belki annelik teması, annenizin hayatıyla alakalı konular gündeminize gelebilir. Burada dediğim gibi liderlik vasıfları, otorite olmak, plan yapmak, sorumluluk almak, yani ciddi ciddi oğlağın anlattığı her şeyi yaşayacaksınız bir yükselen koç olarak. Çünkü yükselen koçlar daha atak, aslında daha plan yapmayı sevmeyen bir enerjide ama kariyer alanlarında plan, sorumluluk ve ciddiyet konuları çok gündemde olacak diye düşünüyorum. 23 Aralık'ta da Oğlak Burcu'nda bir yeni ay var. Demek ki bir kariyerle alakalı bir yenilik enerjisi var. Bu yeni aya Jüpiter'in bir kare açısı var. Şimdi birinci evinizden gelecek bu kare açı belki biraz agresyon, biraz belki kapris, abartı yapabilir.
Orada tabii yeni ayların enerjisi hani 2-3 gün sonra ışık, çünkü yeni ay karanlık aslında gökyüzünde biz göremiyoruz. Işığını gördüğümüzde yani 2-3 gün sonra bu enerjiler devreye giriyor. Demek ki bir yenilik enerjisi kariyerle alakalı gelecek diye düşünüyorum. Ve ayı da 29 Aralık'taki Merkür Retrosu'yla kapatıyor olacağız. 10. evinizdeki Merkür Retrosu 18 Ocak'a kadar devam edecek. Bu tabii kariyerinizle alakalı bazı tekrardan bakma enerjisi. Aslında yeni yıla hem Mars Retro'da hem Merkür Retro'da gireceğiz. Demek ki iki önemli enerji Retro'da başlayacağız. Demek ki biraz bakma enerjisi, yeniden bakma enerjisi. Hem eylemlerimize, hem hareketlerimize, hem düşünce tarzımıza, konuşma tarzımıza, iletişim tarzımıza ve ifade tarzımızla alakalı bu retrolar aslında yeniden yapılandırma için fırsatlar veriyorlar. Hep söylüyorum, retrolar bize verilmiş fırsatlardır. Belki kariyerinizle alakalı tekrardan bakma konuları var. Belki beklediğiniz bazı haberler vardı. Tabii yeni bir şeye başlamak için uygun zaman değil ama geçmişten gelen bazı konular tekrar pişirip pişirip önünüze geliyor. Belki kariyer seçimleriniz, belki kariyerle alakalı düşünceleriniz ya da statünüzle alakalı, annelikle alakalı temalar gündeminizde olabilir. Burada tabii ki gecikmelere, yanlış anlaşılmalara dikkatli olmakta fayda var. 2023 videolarımı da çekiyor olacağım. Senenin bu son ayında umarım bol farkındalıklı 2023'e girerken böyle çok başka bir enerjiyle girmeniz için tüm fırsatları önünüze gelmesi dileğimdir. Sevgiler, güzel bir ay olsun.